Her şey hazır. İşte ilk düdük. Zorlu maç başladı. Bilal Mesudi. Bilal Mesudi Caner'den kurtuldu. Şimdi pas sağ tarafa. O gün yerden tehlike var. Sekti, gol geldi. 4. dakika gol geldi. Kenneth Obina Mama. Göztepe maça golle başlıyor. Erken geldi gol. Ve şimdi Bilal Mesudi aldı. Bilal Mesudi. 3 arkadaşı var. Kendi gitti. Çekti. Vurdu, attı golü. 10. dakika 2 oldu. Harika başladı maça Göztepe. 2-0. 10 dakikada gelen 2 gol. Caner geldi kaleye doğru. Çift yumruk şimdi uzaktan deneme. Boşta kaldı kaleci son anda. Taşkın vurdu. Liz'den çok kritik kurtarış. Orta geldi. Kafa sekti kaleci. Savunmanın müdahalesi ikinci pozisyon. Ahmet Kutucu son anda kafa. Tarkan'dan dışarıya korner. Bruno. Bruno döndü Metehan'a. Şimdi Bruno bekletmeden orta. Kaleye doğru direkten döndü. İşte Bruno kaleye gitti. Direkten döndü top. Taç. Caner hemen kullandı. Ahmet sırtı dönük aldı. Harika döndü. Çalım vurdu. Enfes bir gol. Sezonun en güzel gollerinden biri. Mükemmel bir gol. 2-1 buluyor Eyüpspor. Dakika 45. Çok klas, çok rahat, çok soğukkanlı. Ağları buldu. Sezonun formda ismi Ahmet Kutucu. Şimdi Kenneth Obina Mama ceza sahasında. Mama çevirdeyle müdahale bekliyor. Penaltı bekliyor Göztepe. Karar korner. Bu kez Göztepe'nin penaltı beklentisi var. Pozisyon bu. Çok fazla izlemedi. Çok fazla izlemedi. Verdi penaltıyı. Yalçın topun başında. Kalede Berke, Yalçın ters köşe. İşte penaltı. Şimdi karşı atak. Ama iyi pas gelmedi Doğan. Biraz daha iyi atabilse çok önemli bir fırsat olacaktı. Kenneth Obina Mama hata sürükleyecek ama. Aldı o Mama. Arka bomboş kaleci Berke. Hayır diyordu ona. 4. dakika Kenneth Obina Mama 1-0. 10. dakika Bilal Mesudi 2-0. Doğan, Kenneth Obina Mama geriye. Tijanic orada bıraktı Ahmet. Şut, gol! 4 oldu. Dördüncü gol geliyor.
Ceza sahasına Caner'in müdahalesi. Karşılaşmanın hakemi penaltı diyor. 87. dakika. İşaret geldi. Ahmet geliyor topun başına. Ahmet! 5. gol! Son düdük geliyor. Göztepe 5, Eyüpspor 1. Maçın sonucu.